Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ramazan pidesi nasıl yapılır sizlere onun detaylı şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle bir kabın içerisine 1 yemek kaşığı un, 1 paket maya ve 1 su bardağı ılık suyu alıp o şekilde mayalandırmaya bırakıyorum. 10 dakika beklettikten sonra üzerine tekrar 1 su bardağı ılık su ve yarım su bardağı sütü de ilave edip hamurun yumuşak bir şekilde yoğuruyorum. Görüyorsunuz şekildeki gibi hamurun ele yapışır bir hamur olması lazım. Daha sonra 1 saat mayalandırıyoruz hamurumuzu. 1 saatten sonra mayalanan hamuru tezgahın üzerine un serperek tezgahın üzerine alıyoruz. Daha sonra elimizde ufak dokunuşlarla hamurun havasını alıyoruz. Bu şekilde bu ekmeği çok güzelleştiriyor. Bakın gösterdiğim gibi yapın. Mutlaka deneyin. Elinize yapışacak çünkü yumuşak bir hamur. Daha sonra havasını aldığımız hamuru 4 eşit parçaya bölüyoruz. Benim verdiğim ölçülerle 4 tane pide çıktı. Dilerseniz çok büyük de yapıp 3 tane de çıkartabilirsiniz. Yani bu sizin kendi tercihinize kalmış tabii ki. Burada da şeklini verip altını unlayıp tekrar kenara alıyoruz. Daha sonra şekil vermeye devam edeceğiz. Şekil verdiğimiz hamurların altına kepek varsa kepek, kepek yoksa ben galeta unu denedim. Çok da güzel oldu. Galeta unu serpip elimizde büyütmeye çalışıyoruz hamurumuzu. Bakın kalınlığı 2 santim kadar oldu. Diğerlerine de aynı işlemi uyguladım. Hepsini tek tek bu şekilde yapıp tepsiye aldım. Tepside de 20 dakika en az tepsi mayası verdim. Onu da o şekilde beklettim. Tepside biraz mayalandıktan sonra şimdi üzerine yumurta sarısı ve yoğurt karışımı olan karışımımızı yapıp şeklini vermeye başladım. Bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt kullandım. Bunları elimi kullanarak sürdüm. Kibarlık yapmadık. Çünkü şekil vermekte zorlanırız başka bir aletle. Sizleri sıkmamak için burada biraz hızlandım. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz pideye. Hamur sizin hamurunuz. Şekli verdikten sonra birazcık açın elinizle hamuru. Bakın diğerine farklı şekilde yapıyorum. Yani bu Biraz kendi görselinize, kendi zevkinize kalmış bir olay. İlla ki bu şekil, şu şekil olacak diye bir şey yok. Ama muhakkak biraz açın hamurunuzu. Açmayı ihmal etmeyin. Üzerine susam ve çörek otu attığımızda daha lezzetli oluyor. Tabi bu da kendi tercihiniz. Şimdi 180 derece fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Sizlerden ricam paylaşımımı görürseniz destek adına beğenip yorum yapmanızdır. Afiyetler olsun.